Kışın ortasında ılıman bir hafta sonu geçirdi yurdun batısı. Doğuda ise dondurucu soğuklar ve kar var. Öyle ki Muş'ta kar kalınlığı 4 metreyi aştı. Ardahan'da ise hava sıcaklığı eksi 40 dereceye yaklaştı.
Donuyoruz. Vallahi donuyoruz, billahi donuyoruz. Eksi 24 derece.
Kimi yerde kar 4 metreyi aştı. Kimi yerde de termometreler eksi 40'ı gördü. Doğuya kış yine sert geldi.
10 köy 22 mezramız kapalıdır.
İleriki aylarda daha çok kar beklentilerimiz var.
Muş'un yüksek kesimlerinde etkili olan kar köy yollarını ulaşıma kapattı. Kar kalınlığı 4 metreye ulaştı.
4 metre.
İl özel idare ekipleri kapanan yolları açmak için seferber oldu.
Kar mücadelemiz 59 iş makinesi 90 tane personelle 24 saat kesintisiz devam etmektedir.
En soğuk hava ise Ardahan'ın Göle ilçesinde ölçüldü.
Bizim burası Kuzey'in Sibirya'sı.
2030 rakımlı Göle'de her yer buz kesti.
Üşümek güzeldir ama bu soğukta üşümek değil. Biz ölüyoruz, donmuşuz, donmuşuz. Evlerimizdeki sular bile donmuştur.
Eksi 30-40 dereceydi. Sabah kalktım, el arabam donmuş. Ondan sonra gittim pürümüzü getirdim, arabayı çalıştırdım.
Dondurucu soğukların tadını çıkaransa Bitlis'teki mandalar oldu. Güroymak ilçesine bağlı Budaklı köyündeki mandalar eksi 20 derecede doğal kaplıcanın keyfini sürdü.
Mandalarımız buraya geldiği zaman hem stresini atıyor hem güzelce temizleniyor.
Mandalar sıcaklığı 40 dereceyi bulan sudan çıkmak istemez gibiydi.